Evet arkadaşlar, bugün merhant yapıyoruz. Kurallarımız, ben buradaki 6 ay 7 ayıyı da kurtarmaya çalışıyorum. Şuradaki puzzle'lı hariç. Çünkü ben onu yapana kadar zaten beni öldürür. Bu arada yanımızda çok güzel bir konuk var. Musa Canba. Tam tamına 10.000 izleyicisi var. 70 abonesi var. İzleyebilirsiniz. Onu da Musa Canbah yazınca çıkar videoları. Şimdi Verant'a başlayacağız. Sana vurduğum gibi Verant başlayacak. Hatta vurmama gerek yok. Bak, senin sınırsız ölüm hakkın var. Benim de bir tane, tamam mı? Şimdi dur. 1, 2, 3 başladı Verant. Verant. Nerede? O geliyor geliyor. Şuradan hemen en kolay ayıyı kurtarmaya çalışacağım. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. Çok güzel. Geliyor mu? Gelmiyor. Saldı galiba, neden? Ha tamam, gelmeye çalışıyor. Allah, takıldım. Tamam. Oyunu çok az oynadığı için. Allah, reklam reklam. Hayır. Hayır, gelmiş gelmiş gelmiş. Kaç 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 kaç. Hemen şuradaki şeyi alayım. Aldım. Nerede? Tamam, o hala orada, benim nerede olduğumu büyük ihtimalle bilmiyor. Bir eşyaya dönüşmem yasak. O yüzden zor olabilir. Çok yavaş şu an. Nerede? Tam orada. Hemen kurtaralım. Galiba lag girdi ona. Evet, lagı düzelmiş. Hareket ediyordu. Hop. Bana şu an yetişmesi imkansız gibi bir şey oradan. Hop. Ben kurtarıyorum ki. Ayılar yani şu an bana yetişmesi imkansız. Hadi. Hayır ayı. Ay ne ayısı arı. Tamam. Hadi. Yes yes. Tamam. Paralı ayı zaten. Bu arada bilmiyorsanız paralı ayı da kurtaramayacağız. Çünkü tüm paraları Merant'taki avcı eğer ki yakalarsa, ay toplarsa beni yenmiş oluyor ama beni de öldürmesi lazım ve canım bir. Peşimde mi? Kayıp şu an.
Aa, ölmüş. Ölmüş. Dur kaçalım. Neye öldü acaba? Hayır. Hayır, ben öleceğim. Hayır. Yaratıklardan birisini ölürsem çok komik olur bu arada. Tamam. Acil kalp almam gerekiyor. Hadi tamam. Şimdi. Şöyle. Tamam. Hayır. Tamam. Hop. Tamam, son anda, son anda. Şöyle bir kere vurayım. Öldürmeye deneyeceğim. Şansımı deneyeceğim. Şu an hareket etmiyor. Galiba lag var biraz. Arkadaşlar, bu lagın gitmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, lag gitti. Şu an hala beni yakalamaya çalışıyor. Hangi ay kaldı hatırlamıyorum. Ha, bu kaldı bir tek. Tamam, güzel. Tamam, hemen bunu açalım. Tamam, geliyor sanırım. Şöyle. Tamam. Gel. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Boss'ta da bana vurabiliyor. O yüzden sıkıntılı. Hadi. Anahtarı o alırsa o kurtarmak zorunda. Boss bile bana şey yapıyor ya. Hayır. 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 Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Öldü o, öldü o, öldü o. Çok güzel. Tamam. Ben şu an rahatım. Hayır. Yanlardan şey yapacak. Aha. Bak şey oldu. Tamam. Sersemledi. Hop. Tamam. Hala büyük ihtimalle reklam izliyor. Hayır. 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 İşim çok zor. Hop. Tamam, onu attı bu sefer. Hayır. Hayır. Canım iki. Canım iki. Bana vurmaması lazım. Yine öldü. Yine öldü. Yine öldü. Hayır, ben de öleceğim. Hayır. Vurmam lazım. Tamam. Hayır. Hayır. Tamam. Bu boss'u ilk yaparken ben de çok ölmüştüm. Hayır. Canım bir. Canım bir. Canım bir. Öldüm. Kazandı. Hayır, öldüm arkadaşlar. Kazandı. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Ama son anda da kaybetmem çok kötü oldu. Görüşürüz, bay bay.